Ne gerek var? De çağır. Efendim de siz işte karakoldan bekleniyorsunuz ifade vermeye. Yani böyle korkutacağınızı sanıyorsunuz yani. Siz böyle yaptığınız için bir daha olmayacak mı zannediyorsunuz? Böyle hani aha işte şimdi böyle yaptık bir daha işte tırsarlar. Hayır işte öyle değil. Öyle değil. Yola ya yola geleceksiniz, geleceksiniz abi. Öyle yani. Başka çaresi yok. Başka çaresi yok. Başka çaresi yok. Böyle saçma sapan, saçma sapan otaboka. Saçma sapan otaboka böyle insan alacaksanız yani nasıl olacak abi? Nasıl olacak yani? Yani saçmalık bilmiyorum. Gerekçe neymiş? Gerekçeyi ben de bilmiyorum ama ben de onu düşünüyorum diyorum içimden. Rota ne yaptın oğlum? Rota sen ne yaptın la? Bulut ne yaptın oğlum sen la? <laughs> Hani ben de öyle oğlum. Bir an öyle düşündüm. Ne yaptın la dedim oğlum sen Rota ne yaptın la? Kalkmışım öğlen vakti sabah. Bir bak kapıya. Polisler gelmiş. İçimden dedim ne yaptın la dedim sen burada. <laughs> Oğlum sen ne yapmış olabilirsin? Yani ne yapmış olabilirsin? Hani gelip kapıya kırılacak ne yapmış olabilirsin Rota? Allah aşkına ne yap? Ben ya kardeş bak söyle benden çıkmaz yani. Ne yapmış olabilirsin? Ne yapmış olabilir ya bu adam? Kapısı kırılacak kadar. Yani yazık. Yazıklar olsun. Moruk böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya kardeş, yok ya. Ya ben de eminim mutlaka. Ya bir şey olmayacağına eminim yani. Rota'nın da başına bir şey gelmeyeceğine eminim. Ne gerekiyorsa herkesin yapacağına da eminim. Ben sadece işte rahatsız olduğum şey bu. Rahatsız olduğum şey bu, bu muamele, bu. Çok sinirliyim. <laughs>